Arapça öğrenirken avantajlı başlıyorlar. Çünkü Türkçe'de binlerce Arapça kelime var. Kökleri ezberlemek zorunda kalmıyorsunuz. Ama ilerleyen aşamalarda bir dezavantaja dönüşüyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kur'an-ı Kerim'de yine bence çok sık yanlış anlaşılan bir ayeti ele alacağım ve bu bize neden böyle yanlışlar yapıyoruz, bu yanlışlar neden umuma yayılabiliyor, bu kadar şöhret bulabiliyor, bu konularda bizi düşünmeye sevk edecek. Şahsi dünyamda ilerleme sürecimdeki tecrübeleri sizlerle paylaşıyorum. Bunların gerçekten insana katmış olduğu çok şey var. Ha diyorsunuz, ondan ders çıkardığımız takdirde bu hatalara düşme noktasında insanda bir refleks gelişiyor. Gelişe gelişe artık diyorsunuz ki burada şöyle bir ihtimal de olabilir sorusunu sormaya başladığınızda zaten artık siz olmuş bir insan oluyorsunuz. Yani düşünebilen, fikir üretebilen, itiraz getirebilen. Maksat da bu yani. İlmi tahsilden büyük oranda bunları hedefliyoruz. Arkadaşlar bugünkü ele alacağımız ayet Furkan Suresinin yetmiş yedinci ayeti. Şöyle buyuruyor Allah Teala: Kul ma ya'ba'u bikum rabbi levla duaukum. Klasik çeviri şu arkadaşlar: duanız olmasa Rabbim size niye kıymet versin? Meallere de bakalım. Ben zamanında mealleri kontrol etmiştim, yani uzun zaman oldu gerçi. Ama hatırladığım kadarıyla ayette orijinalinde de geçen dua kelimesini Türkçe'ye herkes dua diye aktarıyordu neredeyse. Mesela bakıyoruz. Ali Bulaç'ın meali mesela çok meşhur bir yaygın bir meal. Duanız olmasaydı. Bahattin Sağlam'ın mealinde dua ve ibadetiniz olmasaydı diyor. Besim Atalay duanız olmasa. Diyanet İşleri mealine bakalım, eski meali mesela ibadetiniz ve duanız olmasa. Buna dua ve ibadet diye mana vermiş. Diyanet İşleri'nin yeni meali yine duanız olmasa, kulluğunuz ve niyazınız olmasa, iddialı meal sahiplerinden Edip Yüksel yine duanız olmasa. Elmalılı orijinal duanız olmasa diye çevirmiş. O da ilginç. Şedait zamanında kendisine dua ve ilticanız olmasaydı gibisinden. Hayrat Neşriyat'a bakalım arkadaşlar. Eğer duanız olmasa. Meşhur mealleri vermeye çalışıyorum. Mahmut Kısa mesela. Genelde tavsiye ederim. Hatalar da var içerisinde ama bakın yine demiş ki Allah'a ibadetiniz ve bunun özü olan duanız olmasa. Mehmet Okuyan ne demiş? Bakın duanız olmasaydı. İslamoğlu ne demiş? Eğer duanız olmasaydı vesaire böyle gidiyor. on tane yirmi tane meali okuyoruz. Hepsinde dua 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 duanız olmasa. Güzel. Peki biz Türkler dua deyince ne anlıyoruz tabii? Yani böyle işte Allah Teala'ya el açıp ondan bir şeyler istemek vesaire. Bunu anlıyoruz. Ve birçok e, tabii kitap da bunu şu sadette kullanıyor. Dua o kadar önemlidir ki Allah Teala bize işte duanız olmasa size niye kıymet versin? Yani insanı kıymetli yapan şey işte ellerini açıp Allah'a yalvarması, ondan bir şeyler istemesidir gibisinden bir anlama çekiliyor. Peki buradaki sorun ne?
Buradaki sorun çok açık arkadaşlar. Ben bunu yıllar önce okuduğumda kafama takıldı ayet. Bakın ayetin devamında, ayetin yarısını okudum. Ayetin devamını okumuyoruz. Ayetin devamıyla ikinci kısımla birinci kısım arasındaki irtibatın nasıl olması gerektiğine dair kafamızda bir soru işareti oluşmuyorsa nasıl bir meal yapmaktır bu? İlginç bir olay. Bakın diyor ki Allah Teala fakat kezzebtum, oysa siz yalanladınız. Ve sevfe yekunu lizama, ve o azap size artık kesinlikle kaçınılmaz bir şekilde gelecek. Çünkü yalanladınız. Şimdi ben bunu yıllar önce okuduğumda bağlantıyı kuramamıştım. Duanız olmasa Allah size niye kıymet versin? Tamam, ayet devam ediyor bakın. Oysa siz yalanladınız. Yani burada demek ki belli bir güruh muhatap. Yani bütün insanlara karşı söylenen bir şey değil. Çünkü müminler Allah Teala'yı, kitabını, peygamberini yalanlayan insanlar değiller. Burada yalanlayanlara yönelik bir hitap ve kınama var. O zaman nasıl biz bunları bir araya getireceğiz sorusunu bakın gördüğünüz üzere meallerin de önemli bir kısmı sormuyor. Bu örnek teşkil eden bir ayet. Temsil gücü yüksek bir ayet ama bunun gibi gerçekten özensizce, dikkatsizce, yani hesabı verilmeden ya biz burada böyle bir anlam verdik ama bunun devamıyla olan alakasının hesabını verdik mi demeden yani üstünkörü yapılan bir sürü çalışmayla karşı karşıyayız. Bu da bunlardan bir tanesi. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki hatanın özü şu. Bizi aldatan, bizi çoğu zaman yanılgıya düşüren şey dua kelimesinin Türkçe'ye de aynı şekilde geçmiş olması. Yani dua aslında Arapçada çağrı demek. Allah'ı çağırdığınız için onun adı dua yani. Aynı şekilde Türkçe'ye de dua olarak geçiyor ama aslında çağrı anlamını tam karşılamıyor artık Türkçe'de. Yani bir Türk artık dua deyince çağırmak anlamı kafasına çok gelmiyor. Aklına gelen daha ziyade elleri açıp yalvarma anlamına geliyor. Oysa dua kelimesi orijinalde bu kadar dar bir anlama sahip değil. Bakın bu Türkçe'ye geçen kelimelerin büyük kısmında var olan bir mevzu. Yani bizler neredeyse hiçbir kelimeyi, bu Arapçadan alınan kelimelerle alakalı bir olay da değil. Gerek Fransızcadan gerek İngilizceden aldığımız kelimeleri kullana kullana bir yerden sonra kendi kültürümüzde ona özel bir anlam veriyoruz yani. Ya anlam daralmasına uğruyor ya anlam genişlemesine uğruyor. Bu çok sık karşılaştığımız bir şey. Yani bütün yabancı dillerden alınan kelimelerde böyle bir tehlike her zaman mevcut. O yüzden bunu hesaba katmak lazım. Burada aslında karşılaştığımız tehlike de tam anlamıyla bu. Dua kelimesini çevirmek istemiyor adam. Nasıl olsa Türkçe'de de var diyor. Ama bu çok çok yanılgıya sebep oluyor bakın. E şimdi mesela ben şöyle diyorum, hani Türkçe mesela, Türkler daha doğrusu Arapça öğrenirken avantajlı başlıyorlar. Çünkü Türkçe'de binlerce Arapça kelime var. Ve siz bu kökleri çoğu zaman ezberlemek zorunda kalmıyorsunuz.
Ama bu avantaj ilerleyen aşamalarda bir dezavantaja dönüşüyor. O da şu: sizler aslında o köklerin gerçek anlamıyla ne anlamda kullanıldığını, nasıl kullanıldığını artık merak etmiyorsunuz. Nasıl olsa ben bunu biliyorum. Mesela şükür kelimesi Kur'an'da geçiyor. Türkçe'ye de bunu şükür diye çeviriyoruz. E zaten biliyoruz biz bu kelimeyi Türkçe'de. O yüzden bir türlü gerçek anlamı ne olabilir ya? Bu hani şükür ama ne bu yani? Nasıl bir şeydir? Bunu hiç merak etmiyoruz. Hiçbir zaman da şükrün gerçek anlamına bu sefer nüfuz edemiyoruz. Ama bu İngiliz şükürle hiç alakası olmadığından dolayı açıyor, sözlük karıştırıyor falan. Orada mesela ha bak bu ilginç anlama geliyormuş aslında. Bunun esası buymuş diyebileceği anlamları yakalama fırsatına kavuşuyor. Buradaki yanlış dua kelimesinin Türkçedeki dua ile bir ilgisinin olmaması. Dua burada çağrı demek. Bakın başka ayetlere bakalım. Kur'an'da bu sadece bu ayet sadedinde söylenilen bir şey değil. Mesela Rum suresi elli ikinci ayete bakıyoruz arkadaşlar. Orada şöyle diyor Allah. Fe inneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'us summed du'a İzâ vellev mudbirin. Diyor ki mesela burada arkadaşlar, sen ölülere duyuramazsın. Sağırlara duayı işittiremezsin. Bakın bunu da Allah bilir dua diye çeviren vardır. Ben de bilerek öyle çevirdim ki dramatik olsun diye yani. Şimdi bakıyorum mesela dua diye çeviren var mı? Çağrı, çağrı, çağrı. Bakın gördünüz mü? Burada çağrıyı işittiremezsin bayağı doğru bir şekilde yerleşmiş. Davet diye çeviren var. Doğru bir çeviri mesela. Bu arada davetle dua da aynı kökten geliyor. Dua diye çeviren neredeyse yok gibi bir şey. Hep çağrı diye çevirmişler sanırım. Ve doğru bir çeviri bu arada. Çağrı ve davet. Yani Allah'ın davetini. Ha, bu arada bu ayetten istifade ederek, bu ayeti delil alarak işte ölülerin işte kendilerine yapılan duaları, fatihaları falan işitmediğini anlamaya çalışan veya bundan delil getirmeye çalışan gruplar da var yani. Bu ayet dahi suistimal ediliyor. Bakın diyor Kur'an'da ne diyor diyor ölülere duayı işittiremezsin. Halbuki buradaki ölüden kasıt manevi anlamdaki ölüdür. Mezardaki ölüler değildir yani. Konumuzun onlarla hiçbir alakası yok. Nitekim Hazreti Peygamber'in hitap ettiği insanlar sağırlar mıydı yani? Ama Allah Teala diyor ki onlar sağırdır. Onlara bak ne diyor? Daveti sağırlara işittiremezsin. Çünkü onlar arkalarını dönüp gidiyorlar. Senin davetine, çağrına kulak asmıyorlar. Bakın arkadaşlar burada dua kelimesi çağrı ve davet anlamına geldi. Neml suresi sekseninci ayete bir de bakalım. İnneke la tusmi'ul mevta ve la tusmi'us summed dua izâ vellev mudbirin. Aynı ayet. Birebir aynı. Rum suresindeki ayetle birebir aynı. Doğrusu sen ölülere işittiremezsin. Arkalarını dönüp gittikleri takdirde sağırlara da çağrıyı, daveti yani Allah'a çağırmayı İşittiremezsin, onlar seni dinlemiyorlar diyor yani. Enbiya suresinin kırk beşinci ayet. Kul innema unzirukum bil vahyi ve la yesma'us summed dua iza ma yunzarun. Aynı şekilde arkadaşlar Enbiya suresinde de bakın ve la yesma'us summu dua. Sağırlar çağrıyı işitmezler diyor uyarıldıklarında. Ben ancak vahiy ile sizi Allah'tan gelen bir vahiy ile uyarıyorum. Onlara böyle de ama diyor sağırlar çağrıyı, daveti uyarıldıkları takdirde, uyarıldıkları hengamda daveti işitmezler. Çünkü onlar buna açık değiller. Evet, bu konudaki en açık ayetlerden bir tanesi de arkadaşlar Nuh suresinin altıncı ayetinde. Allah Teala bakın şöyle hikaye ediyor bize. Felem yezidhum duai illa firara. Hazreti Nuh'un kıssası dahilinde. Ya Rabbi diyor onları gece ve gündüz ben çağırdım, sana davet ettim. Ancak benim duam onları kaçırmaktan başka bir şeye yaramadı. Yani ben onları çağırdıkça onlar gelmek yerine daha beter uzaklaştılar. Şimdi bakın burada kullanılan kelime duai. Onları çağırmam. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Enbiya suresi kırk beş, Neml suresi seksen, Nur suresi altmış üçüncü ayete de son olarak bakın göz atalım. Orada diyor ki Allah Teala La tec'alu dua'er rasuli beynekum ke duai ba'dukum ba'da. Bakın burada da aynı şekilde buradaki dua el açıp yalvarma anlamındaki dua değil. E, Peygamberi, Resulü aranızda birbirinizi çağırır gibi çağırmayın. Yani bildiğiniz seslenmenin adı Arapçada dua şeklinde ifade ediliyor. Şimdi Furkan suresine dönecek olursak arkadaşlar. Hata nerede yapılıyor dedik. Hata bunu Türkçe'de el açıp Allah'a yalvarmak şeklinde bir dua olarak algılamada yapılıyor. Oysa doğru meal şöyle olacak. Rabbim eğer sizin çağrılmanız, davet edilmeniz olmasa size niye kıymet verip de size peygamber göndersin? Bakın buradaki muhataplar peygamberi inkar eden insanlar. O yüzden devamında diyor ki oysa siz bu daveti yalanladınız. Yani Allah'ın size peygamber vasıtasıyla yapmış olduğu daveti yalanladınız. Bunu gerçek kabul etmediniz. Ve bundan dolayı Allah'ın size olan davetini kabul etmemenizden dolayı da azap sizin için artık kaçınılmaz oldu. Şimdi gördüğünüz üzere eğer biz buradaki dua kelimesini davet, çağrı anlamında olduğunu idrak edersek ki bu zor değil. Gördüğünüz üzere Kur'an'da arkadaşlar bunun haricinde beş ayet okuduk bakın. Belki daha da vardır. Hepsini yani istikra etmedim.
beş ayette de dua kelimesi peygamberin veya insanların birbirlerine yaptıkları seslenmeler, çağrılar, davetler anlamında kullanılıyor. Niçin mesela bunca meal? Bakın az önce ibretlik bir olayla karşılaştık bakın. Mesela Rum suresinin elli ikinci ayetini okurken meallerin hepsi çağrı, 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 hiç neredeyse yanlış yapanla rastlamadık. Peki neden Furkan suresindeki meallerin hepsi neredeyse dua, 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 dua diyor? Bunun aslında sebebi şu arkadaşlar. Türkiye'de meal üretiminin nasıl yapıldığını bilirseniz bunu anlamak çok zor değil. Türkiye'de yani emek mahsulü olan üç dört tane çalışma var. Siz de yeni bir meal çıkarıyorsunuz. Bu yeni meal çıkarmanızın da ana saikleri böyle ya işte Kur'an'ın bugüne kadar düzgün bir güzel estetik tercümesi, edebi tercümesi yapılamadı gibisinden böyle içten kaynaklanan sorunlar da değil çoğu zaman. Her yayın evi bir Kur'an meali basarak ayakta durmak istiyor. Mesela birçok dini yayın evinin vardır. Elmalı Efendi'nin sadeleştirilmiş meali. E, telifi de yok. Şimdi birine sadeleştiriyorsun, onu tabii sen basamıyorsun. Onu başka bir yayın evi işte basmış. Bu sefer teliften kurtulmak için diyorsun ki ya hocam bu Elmalı Efendi'nin bir de sadeleştirmesini yap. Ya Elmalı Efendi'nin elli tane sadeleştirilmişi var ya piyasada. Abartmıyorum, elli tane vardır net bir şekilde yani. Yani nasıl, ya arkadaş tamam artık yani yeter. Daha ne kadar sadeleştireceksin? İnsanlar bunu ticari bir kaygıyla sadeleştirip basıp ayakta kalmanın bir formülüne dönüştürmüşler çünkü. Olay bu yani. Meal yazanların da belli bir kısmı, belki önemli bir kısmı yani bu kaygılarla yola çıkmıyorlar. O yüzden pek bir emek harcanmıyor. Çünkü kısa sürede bitirilmesi gereken bir çalışma. Hocam hemen bitir ki biz bunu bir basalım falan. O bakımdan alıyorsunuz böyle bu birkaç tane, yani artık ee, o alanın en iyisi olmuş, isim yapmış. Yani temsil değeri çok yüksek. Zaten bunlar belli isimler. Elmalı Efendi'nin meali var. İşte Hasan Basri Çantay'ın çalışması var vesaire. Alıyorsunuz bunlardan, onu seçiyorsunuz, bunu seçiyorsunuz. O hoşuma gitti, bu hoşuma gitti. Bir metodunuz da yok. Böylece oluşturuyorsunuz yani meali. altı ayda, üç ayda yapmak bile kolay bir mevzu bunu yani. Bunu nereden anlıyorsunuz? Bak bunu Furkan suresinde herkes dua demeye başladı. Ya bir tanesi de şu problemi görmüyor. İyi de ayetin devamında gelen ama siz bunu yalanladınız. Neyi yalanladım abi ben? Yani Allah Teala'ya el açıp yalvarmanız olmasa Allah size niye kıymet versin? Ama siz bunu yalanladınız. Yalanladığım şey ne?
Yalanladığı şey o insanların Allah'ın bu insanları peygamberi vasıtasıyla kendisine çağırması. Burada el açıp yalvarmaktan bahsetmiyoruz. Allah'ın insanları Resul aracılığıyla kendisine çağırmasını anlıyoruz. Dolayısıyla burada dua ukum derken aslında mastar var, çağırmak. Mastardan sonra gelen zamir var. Kural gereği nedir arkadaşlar? Mastardan sonra gelen zamir bu mastarın ya faili olarak mana alır ya da mef'ulü olarak, yani ya öznesi olarak ya da nesnesi olarak. Her mastara bitişen zamir mastardan sonrasının, yani mastardan sonra gelen zamir bu mastarın ya faili pozisyonunda, öznesi pozisyonunda olur ki duanız genelde Türkçe çevrilen meallerde böyle anlaşılıyor. Yani sizin dua etmeniz, Allah'a yalvarmanız, el açmanız diye anlaşılıyor. Oysa yanlış. Bu zamir bu mastarın nesnesi, mef'ulü bihi pozisyonunda. Yani Allah'ın sizi çağırması olmasaydı Allah size niye kıymet versindi yani? Yani sizin Allah'a çağrılmanız, peygamber aracılığıyla davet edilmeniz, teklife mazhar olmanız, teklifle mükellef olmanız, mesul olmanız çok mühim bir konu olmasaydı Allah size ehemmiyet verip niye peygamber göndersindi? Bu arada bu büyük bir sorudur ha yani. O önemli bir mevzudur. Yani Allah'ın insanlara niçin peygamber gönderdiği sorusu, yani Kur'an'da mesela inanmayanlar, inkar edenler tarafından çok sık bir şekilde karşı itiraz olarak getirilir. Yani niye Allah Teala bize bir peygamber gönderiyor gibisinden veya niye bir melek gelmiyor da insan geliyor gibisinden itirazlar hep bu sadet çerçevesindedir. Arkadaşlar sözün kısası iki şey öğrendik bu konuşmadan. Bir, hep öyle tercüme ediyorlarsa demek ki doğrusu odur. Demek gördüğünüz gibi sizi nerelerde nasıl yanlışlara düşüreceği konusunda uyanık olmanız lazım. Sizi çok yanlışa düşürür bu metot. Böyle bir metot yok. Madem bunu herkes tekrarlıyor, hatayı herkes tekrarlıyor, bir yerden sonra tekrar edilen hata doğruya dönüşür gibi bir kural yok arkadaşlar. Hata elli kere de tekrar edilse hatadır. Hatayı bin kişi benimsese de hatadır. Milyon kişi iki bin yıldır bir inancı benimsiyorsa da bu hataysa hatadır. Hata yani insanların bunu ne kadar tekrar ettiği, kaç insanın bunu benimsediği, koroya kaç tane kişinin katıldığı üzerinden belirlenmez. İlimde demokrasi olmaz. Ahmet Yüksel Özemre'nin böyle bir kitabı var. Yani ilim konularında oy birliği, oy çokluğu, el kaldırma, cumhuru ulema böyle demiş, e çoğunluk böyle vermiş. Bunlar, bunların hiçbirisi sökmez arkadaşlar. Tek bir delil, Bütün koroyu yerle bir eder. İlim böyle işler. Bir defa bunu öğrendik. Delili getir, karşında istediğin kadar muhalif insan olsun. Zaten genelde ilim böyle işler. Bunu da söyleyeyim yani. Genelde çok acayip bir fikir bulan, çok orijinal bir fikir bulan. Bugüne kadar şimdi mesela zannediyorsunuz ki böyle insanlar şimdiki benimsemiş oldukları fikirleri ilk çıktıklarında da böyle aa ne güzel fikir alalım falan diyorlardı. Hayır. Şaşırtıcı fikirler çıktığında bir dakika öyle saçma şey mi olur diyorlardı. Sonra adam delille onlara bunu bir ispat edince herkes kabule yanaştı yani. Mesela Einstein ilk çıktığında yaptığı fikirler, teoriler, öneriler böyle herkes tarafından kucaklandı mı zannediyorsun? Böyle saçma şey mi olur ya falan diyen bir sürü insan vardı. Alanın uzmanından yani. Böyle sokakta gezen adamdan bahsetmiyorum. Ne oldu günün sonunda? Adam delille yeniyor. Şimdi ikinci öğrendiğimiz şey de arkadaşlar, Türkçe'ye geçmiş olan Arapça kökenli kelimeler Türkçe'ye geçerken arada yüzyıllarca kullanılma mevzusunu hesaba katın. Kesinlikle anlam kaymalarına, anlam genişlemesine, anlam daralmalarına uğruyor. Bazen hiç alakası olmayan anlamlara geliyor. Mesela bir örnek vereyim. Zaten kelimesi. Zaten kelimesi zat Arapçadan geliyor. That. Biz zaten diye kullanıyoruz. İşte zaten o işte bu işlerde zaten çok iyi biri değildi dediğimizdeki zaten. Arapçada böyle kullanın mesela. Zaten deyin. Nasıl olsa Arapçadan geldiğini düşünerek Arap hiçbir şey anlamaz. İlginç bir şekilde Türkler zat kelimesini, zaten kelimesini Araplardan alıyorlar. Onu kendi dillerinde öyle bir anlama getiriyorlar ki Arapların o anlamdan haberi yok. Ama yani artık senin o kadar malın olmuş ki yani onda tasarruf ediyorsun. Düşünsene yani zat, zaten kelimesinde artık böyle bir takım akrobatik işler yapabiliyorsun yani. Onun anlamını o kadar benimsemişsin. Bunu başka türlü yapamazsın. Bunu bir Türk olarak sen yapıyorsun. O kadar senin olmuş bu kelime artık. Zaten kelimesi. Bunun gibi binlerce örnek. Hepsi bir şekilde değişime uğruyor. Çünkü arada beş, altı, yedi, sekiz, on asırdır kullanılan ve senin kendi kültüründe kullanılan kelimeler. O yüzden ne yapıyoruz? Arapçadan geçen kelimelerin Türkçedeki karşılıklarını Arapçada olduğu gibi değiştirmeden veren meallere karşı bir dakika. Gerçekten böyle anlam vermek bir şey kaybına uğruyor mu? Anlam kaybına uğruyor mu? Bir tane daha örnek vereyim mesela. İnnemâ ya'muru mesâcidallah. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inananlar imar eder. İmar, ya'muru diyor ya. İmar kelimesi de oradan geliyor. İmar diye çeviriyor adam. Sonra diyorsun ki Allah'ın mescitlerini kimler yapar, imar eder? Yani inşaatlarını kimler yapar? Müminler yapar. Konunun mesela mescit inşa etmekle alakalı olduğunu falan düşünüyorsunuz. Oysa ayet bambaşka bir şeyden bahsediyor. Peki bu kadar yeter. Başka bir ince okuma serisinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.